Hepinize merabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Miniwork oynuyoruz. Miniwork'te sezon 1 Concon Craft oynayacağız. Haberiniz olsun. Zaten tam sadece şunu yaptım. Map'i açtım. Sonra video çekme aklıma geldi. Normalde video çekmeyecektim. Bir sonraki hafta açacaktım. Ama canım sıkıldı. Ben de bari yeni map açtım. Oynayayım bari diye şey yaptım. Miniwork'te sadece yaşam şey yaparsanız şey oluyor zaten. Şöyle bir deri set veriyor, bir de şunları veriyor. Şunlar, dur bunlar değil de. Şunları veriyor işte. Herhalde bu video 10 dakika falan anca sürer. Çünkü çok uzun video atasım yok bugün. Sesim geliyordur inşallah. Bunları öldürüp yemek mi alsam yoksa şey mi yapsam? Gel. Oyuna baya bir şey gelmiş. Onu önceki videolarda falan görebilirsiniz zaten. Veya YouTube'dan falan görebilirsiniz. Bunlar idarelik burada dursunlar. Neden bu kadar derin yaptım? 2 blok yeterdi. Ay. Kendi kazdığım çukura geri düştüm.
Oh. Garbani. He, gel sen de. Hop, bu da gitti. Sen gelirsin değil mi? Hey. Tavuk nasıl çağrılır onu da bilmiyorum ki. Hop. Hop, git sen buraya. Başka tavuk yok mu? Aa, he varmış. Fidan. Fidan. Herhalde yakında facecam'li videolar da gelir. Ama söz veremiyorum. Açacağınız yorumlara, like'lara göre. Heh, geç. Evet. İyi var, iyi yol kat ettin. Nereye gittin? Hayır. Hey. Hayır, oradan düşmemesi lazım. Oh. Ay. Ben gidiyorum. Hoppa. Oy, tamam. Sen buraya koy, tamam mı? <laughs> Hani 10 dakika olacak dedim de tahmini. Biraz iki çok filan. He, şunu yapacaktım. Bir de ben map'in hiçbir şeyle oynamadım. Yani rastgele değil de. Normalde ben şey yapacaktım. Yeni gelen map'te oynayacaktım. Ama şey olmadığından daha gelmemiş. Nasıl diyeyim ben size? Map'leri seçebildiğiniz bir yer var. Orada gelmemiş. Ben de normal uçurum şeyinden seçtim.
Neden uçurum olduğunu yakında anlarsınız. İşte bunu öldürebilirim. Aa! Tabii ki de pişirip yiyeceğim. Şeker kamışı mı? Ne bileyim, zaten 5 tokluk veriyor. Ben crafting yapmıştım ya. Neden tekrar yaptım ki? Olsun. Belki buraya tekrar gelirim. Tekne nerede? Ne istiyor? Ya artık şunu takıp şeylerden kaçabiliriz. O canavarın adını unuttum. Tekne yapayım da yoksa daha sonra yapmaya üşeniyorum. O kadar mıydı? Balık mı onlar? Siz tekrar çıkarsınız. Ana, iki tane balık koymuş ya burada. Kil. Kil. Ha, aldım. Oha. Kömür çıkardım. Neden buradan kazdım derseniz bilmiyorum. Şuraya. Böyle de çok karanlık oldu. Heh, tamam. Tabii ki de bunda da hile yapacağım. Nasıl yapacağım derseniz şöyle. Biraz daha kazayım. Bunu da bir tane arkadaşım öğretmişti bana. Yakında şöyle yerler var ya, bakın. Şurada. Tam şu şeye bakın. Şuraya. Biz de daha üstte olduğumuz için bunlar az gözüküyor. Ben şunları da alıp oraya gidip videoyu şey yaparım herhalde. Bir tane de ev yaparım. Yani idarelik ev yaparım. Ondan sonra videoyu bitiririm. Videolar çok uzun olunca çoğu kişi izlemiyor. Yani çok az izleniyor. Allah, kürek kırılacak. Taştan yapacağım ben de. <laughs> İki tane yapayım, ne olur ne olmaz. Tüm taşları burada harcadım.
Biraz parlak ayarlanmıyor mu ya? Ben bir de bir dahakine gireceğim zaman <clears throat> bir tane data pack gibi bir şey var, ona girerim. Şöyle. Ama çok iğrenç mi? Size bağlı. Aa dur. Gir. He? Karikatür. Tamam. Oldu. Concon Craft sezon 1. Belki de bakın. Bununla <clears throat> bunu aslında şey normal taş. <gasps> Demir. Demirleri arayınca aydınlanma. Sen ne satıyorsun kardeş? Aynen, ben <clears throat> zaten bunları toplarken 2-3 tane XP gelir. Etraf zaten güllerden dolu. Ben neden... Ay ne gülüyor? Çiçek dolu. <laughs> Hop koy. Hop şuraya da koy. Tamam. Ama bir dahaki video böyle mi gelsin yoksa sizin istediğiniz normal, ay sizin istediğiniz diyorum. Normal şeyli mi gelsin? Normal mi gelsin? Bununla kırık taşın arasında çok fazla fark yok. Sadece şu kenarları öyle farklı. Daha ne kadar kaldı? İyi, az kaldı. Kesin orada bir şey yok ha. Keşke uçurum değil de hava gibi, ay hava, ne havası, bataklık gibi bir yer seçseydim. Öyle yerlerde hem bol canavarlar falan oluyor. Canavar olmasını şeyden istiyorum. Onların malzemelerinden falan. Ay bunlar da çok tuhaf, tuhaf bir madde. Çünkü şeyden diyorum. Normal kum gibi ama sen üzerine gelince düşüyor. Bunun da bu şeysiz hali de böyle. Hatta birazdan göstereyim. Allah kafamın üzerine kum düştü. Hayır. Karanlık oldu. <sighs> Seri yapıyor bunlar. Biraz çabuk ya Muhammed.
Gel gel. Ben en son madene gidiyordum değil mi? <laughs> Bir dahaki video Roblox mu olsun, Among Us mı yoksa Brawl Stars mı, onu siz seçin. Roblox var, Miniwork var. Miniwork bu şimdi oynadığımız. Among Us var, bir de adı neydi onun? Brawl Stars var. Hangisi gelsin sizce? Bana fark etmez. Ben hepsini de oynayabilirim. He, burası suymuş. Ondan bu kadar aşağıdaymış. İnşallah kafama yıldırım düşmez. Yıldırım da daha yeni gelen bir şey. Evet, ben yarım saattir bunun için kazıyorum değil mi? Arkadaşlar o zaman bugünlük videomuz bu kadar olsun. Hepinize bay bay. Like ve yorum atmayı unutmayın. Bay bay.